Diğerine göre çok daha güzel olmuş.
Son zamanlarda bu kışlık giysilerle ilgili de. Bunlar kimin
Ama o aldı.
Kendine
Gel.
Hazır mı herkes?
Evet, genel müdürüm sizden konut bekliyor.
Hadi Bismillah, Allahu Ekber. Hayırlı uğurlu olsun.
Diğer parçalar. Daha sonrasında buradan genel müdürüm şu cihaza geçiyoruz. Bu cihazın içerisinde neredeyse hepsi yani. Ama yeni çalışan bu cihazdan geçerken oksijeni tamamen diğer moleküllerine ayırıyor ve saf oksijen haline getiriyor. Ee, tesisin ilk başlangıç cihazı ünitesi burası. Buradan havayı içeriye çekiyor dışarıdan. Ee, bir taraftan çalışıyor. Düzenli olarak e, temizlik gerektiren bir ünite. Diğeri de bu cihaza yönlendiriyor. Ee, oksijen kompresörü, e, teknik ismiyle oksijen booster arttırıcıyla son kalan üniteden e, tüplerimize basılıyor. Her Evet, bu cihaz aracılığıyla e, tüplere basılıyor.
Şu cihazdan basılıyor.
Bu tüplerin her biri kırk litre, kırk litre sıvı oksijen alıyor. yüz on barda ba-, e, basınçlıyoruz. Daha fazla olabilir ama yüz on barda basınçlıyoruz. Ve e, günlük olarak bu tesisin oksijen üretimi altmış metreküp. Bir
İlk önce e, iki tane oksijen e, dolum istasyonunun açılışını e, yaptık. E, İdlib'deki otuz otuz beş tane sağlık e, kuruluşuna e, buradan, e, oralardan e, oksijen tüpleri gönderilecek. E, Covid hastaları ve diğer hastalar için e, kullanılacak.
Bizim yapmış olduğumuz, Human Appeal'ın desteğiyle yapmış olduğumuz bu oksijen tesisleriyle birlikte ihtiyaç duyulan oksijenin yüzde yetmişi karşılanmış olacak. Bunun yanında İdlib'e, İdlib merkezine hemen yedi sekiz kilometre uzaklıktaki düzensiz çadır, çadırlarda kalan ailelere gıda malzemesi, battaniye, kömür ve ihtiyacı olanlara soba dağıttık. Çocukların sevinmesi için de oyuncaklar teslim ettik. En son o gitmiş olduğumuz düzensiz kenti de e, tamamen kendi e, sistemimize e, dahil ettik. Artık oraya e, günlük ekmek gidecek ve e, gıdalar da düzenli olarak e, gitmeye devam edecek. E, bunun yanında hem burada bir okul, burası Kefer Lusin çadır e, bölgesi, hem burada bir okul hem de yine Meşet Ruhin bölgesinde de bir aynı şekilde e, yirmi iki derslikte ikinci bir okulu inşa edeceğiz. E, bunların tez zamanda yapılacağını e, biz e, düşünüyoruz. E, buradaki firmamız e, bunların bize iki buçuk üç ay gibi bir zaman zarfında teslim edecek inşallah. E, bunun yanında Azez bölgesinde de e, bir e, çadır kentimiz var. Oraya da sekiz derslikli bir okul daha inşa edeceğiz. Böylelikle eğitim alanında elli iki dersliğe ulaşmış olacağız şu kısa zaman e, zarfında. E, buralarda yaşayıp, yaşayan insanlar özellikle çadır kentlerden biriket evlere geçtikçe artık daha kalıcı olmaya başlıyorlar. Bu kalıcılığı sağlamak için de hem eğitim alanında hem de sağlık alanında olan ihtiyaçlarını e, gidermemiz mutlaka gerekiyor. Bunun yanında inşallah e, başka projelerle e, geçimlerini temin etmeleri için de çalışmalarımızı e, sürdüreceğiz.
يذهبون إليه. نعم. مية وخمسة وسبعين.
Ayrı yere toplasınlar.
هيك هذا راضي ولا خلصوا.
O da saygı yani. İlk, il, ilkeli iletişim diye bir şey çıkarıyoruz yavaş yavaş. Yoksa kucağımıza alıyorduk eskiden. Benim çok var kucağımda seven çok var.
Berat abi. في مساعدة؟ اسحاف؟
اثنين واحد اثنين تمام اثنين خلاص اثنين اثنين.